Özgürlükten kastımız ne? Hiçbir ahlaki sınır tanımamak mı özgürlük? Bugün Türkiye'ye dayatılan, dünya insanlığına dayatılan bu tip bir özgürlük var. Ahlaki sınırı olmayan bir özgürlük. Kadınların meta gibi satıldığı, erkeklerin meta gibi satıldığı, kadın ve normalde işte erkeklerin bu konuda hiçbir sınır tanımadığı bir özgürlük mü? Kelimeler arkasına saklanıyor. Ve işin en enteresan noktası üçlü teslis inancı, eşitlik, özgürlük ve adalet lafı. Bakın hep üçlü teslisten gider bu tip söylemler. Üç tanedir. İşte eşitlik, özgürlük, insan haklarıdır. Suriye'de insan hakkı yok mu? Irak'ta insan hakkı yok mu? Yemen'de insan hakkı yok mu? Ankara'da, garında bombayla patlatılan sivillerin insan hakkı yok mu? Şehit edilen polislerin, askerlerin insan hakları yok mu? Kimin insan hakkı var? İnsan hakkı denilince Batılı'nın hakkı o. İnsan hakkı denilince Batılı haklıdır ve Batılılar insandır. Diğerleri insan değildir. İnsan sınıfında mı? Afganistan'da düğün yapan insanları kurşun yağmuruna tutmak ve bir düğünü basmak ve düğündeki bütün insanları 300 kusur kişiyi öldürmek insan hakkı mı? Amerikalıların yaptığını söylüyorum.